Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir datapack'le birlikteyiz. Şu anda zaten fark etmişsiniz, sürekli böyle zıplayıp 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 aşağı iniyorum. Bunun sebebi her 5 saniyede bir havaya uçmamız ve bugün yanımda Sercan abi var. Sercan abi.
Aynen ben varım.
Aa!
Demirci var.
Canımız da gidiyor ya. Demircim var.
<chuckles>
Elmaları çalayım da ben senden gör. Yemek yemektir abi.
Elmas plakı tanıyordu, bitti oyun bir de.
Ne?
Görüşürüz.
Elmas bu ne? Çıktı.
He.
Ya elmas bulunuyor, video biter yapacaktım belki de.
<chuckles> Bitti işte, hadi görüşürüz, bay bay.
Ya hayır, bu kadar hızlı olmamalı. Aa, crafting table buldum, süper. Hemen şuradan ekmek yapayım. İster misin ekmek abi, vereyim sana da?
Ekmek yoktur birader, ben tavuk yiyorum.
Ya hay, tavuk yiyormuş ya. Allah Allah. Ekmek de tavuğun yanında ekmek yenmez mi abi?
Ben tavuk yiyorum eyvallah.
Mangalın yanında var ya bir ekmek gider. Öf.
Ben tavuk yiyorum eyvallah.
Mangalın yanına gitmez mi abi? Ha, ne diyorsun?
Ben tavuk yiyorum kardeşim ya.
Ya bir tavuk yesen tamam. Tavuk ye ya. Ekmekle tavuk yeme ama. Nya.
Ben tavuk yiyorum kardeşim eyvallah.
Ayağım. Şuradan. Bunlar ne yapıyor?
<chuckles>
Sen ne? Abi ya bana da demir alalım ne olur. Şunun üstüne aslında 1 2 3.
Ay.
Abi şöyle yapacağız bak.
Bir tane de elmas kazma yapayım da. Gözümüz gönlümüz şenlensin be.
Oha be abi. Oha be abi. Yaptın onu. 5 tane Ben yapamayacağım ya.
3 tane elmas var işte.
Ben yapamayacağım ya.
<chuckles> Demirciden elmas çıktı kardeşim, ben ne yapayım?
Ya. 3 tane mi çıktı elmas?
He.
Oha ya. O kadar olmamalı ama. Suya düşeyim. Heh. Tamam. Hadi beni uçur.
Bir de şey yapalım baba.
Ne yapalım abi?
Bir tane daha zümrüt bul, sana şey vereyim. 2 zümrüt vereyim, bir tane demir balta al.
Abi 1.14 4'teyiz. Ben zümrütü nereden bulacağım?
Köyde.
Köyden. Zümrüt.
He, ben köyden buldum.
Başka bütün evleri aldın ki ne yapabilirim yani? Ben odun kesiyorum. Ben kendime.
Yo, ben 2-3 tane eve tek girdim ya. Bütün evlere girmedim ki ben.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Demir golemi keselim, tamam mı?
Hı.
Demir golemi kesip bana bir tane demir balta yapalım.
Hı.
Olur mu?
Hı.
Olur mu? Ne olur? Ne olur? Olur desene abi, artistik yapma, olur de.
Bilmiyorum, düşünmem lazım ya. Düşünmem lazım kardeşim ya.
Ya abi ya. Böyle tamam.
Gel keselim gel.
Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Bunlarda verin ne verince ekmek isteyen yok mu aralarında hiç ya?
Neylerin?
Köylülerin arasında ekmek isteyen yok mu hiç?
Yok galiba abi. Ekmek isteyen olursa zaten bende bir sürü ekmek var. Hepsini veririm.
Tamam. Bakıyorum ben.
Eğilince zıplıyor muyum? Evet zıplıyorum. Aa, tamam.
Belki isteyen vardır.
Ben şu demir golemi bir halledeyim mi?
Halletsen bir şey söyleyeyim mi bu arada?
Ne?
Çöldeyiz. Muhtemelen buralarda bir yerde piramit olabilir.
1.14'te piramit var mıydı ya?
Allah'ım yarabbim ya. 1.10'da da vardı. 1.12'de de vardı. 1.7.10'da da vardı. Hepsinde var. Sürümlerde.
Hayır, çok zıpladım. Çok yavaş oluyor bunun range. Ah. Ah. Sercan abi ya.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Sercan abi hayır ya.
Eyvallah.
Sercan abi ya. Sercan abi ya.
Teşekkür ediyorum.
Hayır ya. Sercan abi bak sik yapma.
Bak artistlik yapma bak. Bak bu videoda birbirimize sataşmayalım.
Özür dilerim abi, özür dilerim. Tamam bu videoda bulaşma. O zaman yardımlaşma.
Sonra hiç istenmedik şeyler oluyor bak.
Paylaşma. Paylaşma.
Seni banlıyorum durduk yere falan.
Paylaşma. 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 Paylaşma.
Tam paylaşmıyorum.
Hayır ya.
Al al.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Hadi ağlama.
Ne kadar cimri bir insan ya.
Ay,
Allah Allah ya. Bu cimri insanla ne yapacağım?
Ya veriyoruz yine anlatamıyoruz ya şeyi.
Şimdi keseceğim işte seni. Şimdi keseceğim işte seni. Gel buraya.
Bana vurduğun anda
Ha? Ha?
rolleri değiştiririz. Yine işler kızışır.
Ne?
Yine VS'ye döner bütün video. Başka bir şeye dönmez.
Artistik yapacaksın yani, öyle mi?
Bak bana bulaşma istiyorsan ha.
Sen gene artist. Abi özür dilerim abim, canım benim.
Bana bulaşma istiyorsan ne diyorsun?
Abim özür dilerim abim. Vallahi özür dilerim.
Gel şöyle gezelim de biraz şey bulalım ya.
Ben çöle doğru gidiyorum zaten şuradan. Şu domuzcuklarımı öldüreyim.
Aa bir dakika dur bekle.
Domuzcuk.
Şu köyde ekmek istiyor olabilir.
Aa, burada yeni bir ev buldum. O zaman fazladan ekmek alıyorum abi ben buradan.
Ya silah ustasıymış bu. Bu patates istiyor Gobo. Pancar istiyor, patates istiyor.
Abi farm yeri yok ki burada.
Sen gittin şey mi aldın?
Çöldeyiz. Ne aldım?
Balta mı aldın?
Aa, burada farm var, farm var.
Verdiğim şeylerle.
Evet, balta yaptım. Farm var. Niye?
Baltayı köylüden zümrüt karşılığı alabiliyorduk.
Abi zümrüt yok.
2 tane var bende, bir tane lazımdı.
E işte. Ne, patates mi lazımdı abi?
Aynen.
Şansımıza patates çıkmadı abi. Pancar çıktı. Pancar sever misin?
Gel şöyle gezelim gel.
Pancar hiç yedin mi sobada böyle? Harbi böyle sağlam yapılmış.
Yok yemedim.
Afyon'da yaşarken yemiştim abi. O kadar güzel bir tadı var ki böyle şekerimsi biraz. Şu anda beni optik çağırıyor abi. Alo. Tamam geldim. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bir piramit bulak. Bir piramit bulak değil mi abi? Yazın sıcağında zaten bulak.
Bırak. Arayalım birader, arayalım.
Sen nereye gittin ya? Optifine'de yok, göremiyorum ben seni.
Ben senin sağındayım bak.
Arkadaşlar 1.14.4'ün Optifine yok ya.
Buradayım burada.
Gördüm seni, gördüm gördüm.
Sağına bak.
Çat çat canım gidip duruyor ya.
Birader 1.14.4'te Optifine var, sen kuramıyorsun.
Optifine yok, ben kuram. Ya!
Var.
Ne yapıyorsun abi sen?
Hiç orada bir kum vardı da. Bozuktu biraz, düzelttim onu.
He, sen bana tuzak hazırlıyorsun değil mi?
Ben sana ne tuzak hazırlayacağım ya.
Sen bana hep tuzak hazırlıyorsun abi. Sen beni dövüyorsun hep.
Birader bak ben sana hiçbir zaman karışmıyorum. Burada hep ben karışıyormuşum gözüküyor ama sen bana karışıyorsun. Ben ondan sonra sana karışıyorum.
Sen beni hep dövüyorsun abi.
Yok abi. Ben seni hiç dövmüyorum.
Arkadaşlar yoruma yazar mısınız? Sercan abi mi bana bulaşıyor, ben mi Sercan abiye bulaşıyorum?
Sen bana bulaşıyorsun. Ondan sonra ben sana bulaşınca hayır niye bana bulaştın diyorsun.
He? Sen bana bulaşmıyorsun ki, sen beni dövüyorsun. Ben sana böyle bulaşıyorum.
Tamam bana bulaş. Bak bak vurdun işte bak. Durduk yere vurdun.
<laughs> Ama bak sevgiden, hani sevgi.
Durduk yere bana vurdun.
Sevgiden balta çıkardın. Hayır. Hayır abi. Hayır ya. Hayır ya. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur abi ne olur. Hayır. Hayır.
Bana bulaşıyor.
Uçuyorum.
Ondan sonra bana niye vuruyorsun? Bak yine geldi bulaştı.
Hayır abi. Yapma, gelirsen var ya aklını alırım ha.
Bak hala, hala bulaşıyor bak.
Kalkanın olsa bile, kalkanın olsa bile fark etmez bak, adam olacaksın.
Ya elindeki baltayı ben verdim ben. Ha, ne oldu?
Sen verdin, ben ki emeğimle kazdım, tırnaklarımla kazdım.
Yo, aa, piramit bulduk.
Kazdık tırnaklarla ya, kazdık tırnaklarla ya.
Piramit bulduk, piramit bulduk, piramit bulduk.
Nerede piramit buldun? Nasıl ya, oradan geçtim ben.
Burada. Niye?
Evet, oradan geçmiştim ben.
Niye?
Geliyorum. Piramide ben bakayım, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Niye? Ben buraya gireceğim.
Abi ya, bir kere ben geleyim ya. Her yeri alıyorsun ya. Şaka şaka.
Ben gireceğim, bana ne?
Bulan tabii ki de alır abi, ayıp ediyorsun.
Aa, harbiden salacaktım da neyse. Madem istemiyorsun salmayayım ya.
O nasıl piramit abi?
Sıkıntı yok. Madem istemiyorsun salmayayım.
Aa, harbiden piramit. Nereye gittin? İçeriye atladın herhalde.
Bakayım burada ne var? Aa bir tane zümrüt buldum.
Hadi be.
Aa, oo. <laughs> Bak yine vurdun bana durduk yere.
İsteyerek vurmadım bu arada. Vallahi isteyerek vurmadım. Cidden isteyerek vurmadım. Ciddi isteyerek vurmadım. Abi altı şey zırhı aldım. Bir şey diyeceğim abi.
Ne? Öleceğim ben.
Ne yapıyorsun?
Abi bir şey yapmıyorum. Kırdım kırdım. Sadece kırdım.
Lan altı boş zaten, altı boş. Neyi kırıyorsun?
Korktum. Çok korktum.
Allah'ım yarabbim ya. Öleceğim ben bu arada. <laughs> Yarım kalbim var.
Nasıl öleceksin ya? Niye öleceksin? Gel bana. Bloğun yok mu?
Şunu da yiyeyim.
Al blok.
Var var bloğum var.
Benim bloğum bitti.
Zıpla zıpla. Lan blok gitti. Blok bug'a girdi.
Aa!
Hadi görüşürüz.
Ya abi ya. Hayır ya. Şunları alayım da.
Birader burada ben seni bırakmadım. Sen kendin düştün oradan. Ben ne yapayım?
Sen bıraktın beni, aşağıda bıraktın beni. Ben seni yukarı çıkaracağım diye blok bak kapatıyor, kapatıyor, üstümü kapatıyor bak, üstümü kapatıyor arkadaşlar.
Bak kırdım burada biraz blok da. Bro. Üstünü kapatmıyorum. Üstünü açıyorum be. İlk de yaramıyor bunlara. Vallahi yok, trolleyeceğim böylelerine.
Hayır <laughs> abi ya.
Blok açıyorum. Üstümü kapatıyorsun diyor.
Allah razı olsun abi. <gasps> Ölüyorum, yarım kalbim şu anda, yarım kalbim. Vallahi yarım kalbim. Abi nereye gidiyorsun?
Yolu açıyorum.
<laughs> Bakın Allah aşkına.
Bak yine vurdu.
Hayır ya, bilerek vurmadım bu sefer. Abi hayır ya. <laughs> Kaldım burada. Abi benim kazmam yok ki.
Ne yapayım?
Abi benim kazmam yok.
Ne yapayım?
Kazmam yok.
Ne yapayım?
Ya Allah seni kahretme abi. Sal artık beni. Sal. Sal beni.
Bak vurdun yine. Yine vurdun.
Ya yarandım yarandım ya.
Hadi güle güle.
TP atayım mı sana? TP.
At gel gel.
BayTroll. Bir kere öldüreyim seni. Ne olur.
Şimdi madeni mi? Bak yine vurdun bana. Durduk yere bak. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Geldin yine bir tane daha vurdun.
Abi ama arada olur öyle şeyler be. Olmaz mı?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Allah için.
Duruyorum bak. Olduğum yerde duruyorum. Geldin bir tane daha vurdun.
Bir daha olduğun yerde dur, bir tane daha vururum. Artist yapmayacağım Allah <laughs> aklına.
Gel. Hadi gel.
Gel vs.
Hadi gel.
Gel vs.
Gel.
Alırsam ne? Bir dakika.
Gel.
Alırsam. Bundan sonra bana hiçbir şekilde karışmayacaksın. Sana ne yaparsam yapayım tamam diyeceksin.
Tamam gel. Tamam gel.
Kabul mü?
Tamam kabul gel.
Enişte yapılıyordu. Allah kahretsin, kaç.
Hadi gel. Hadi gel.
Hayır.
Yok kaçmayacaksın gel. Niye kaçıyorsun?
Hayır abi, enişte yapılıyorsun. Ben de enişte, bana da enişte ver.
Birader kaçmayacaksın gel.
Hayır, ben adil bir savaş istiyorum.
Kaçmayacaksın gel.
Hayır.
Yok birader adil taş demedim.
Adil savaş istiyorum. Hayır. Adil savaş istiyorum.
Şu an adil miyiz sence? Bak bakayım kalkanım var. Kendi kaşındın gel.
Tamam bak, onu ben adil olarak sayıyorum çünkü noobsun sen ya.
Hadi gel.
Hani anladın mı?
Hadi gel. Bu savaşı kaybedersen bana daha hiçbir zaman bulaşmayacaksın.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Birader bak kuralları kendin koydun.
Öyle bir şey yok. Çıktım çıktım, bana ne, çıktım oyundan çıktım.
Heh.
Artistik yapmayacaksın, hayır.
Tamam çık. Fark etmez.
Hayır. Öyle bir şey yok abi. Hayır. Olmaz. Adil falan değil. Onu geçeceksin. Gittin enişte.
Birader zaten adil değildi bak. Zaten adil değildi.
Bak gittin enişte yapı. Hayır.
Heh.
Enişte yapı dedim. Bana ne? Bana ne?
Birader gençlik yapıyor demek yasak dedim mi ya?
TP.
Allah Allah ya.
Yasak.
Şimdi söylüyorsun.
Bana ne? Enişte yapılı.
Tamam onu yapalayamayacağım hadi gel.
Hadi Gapple'ı sal. Sal Gapple'ı, çıkar Gapple'ı. Bak hala vuruyorsun yani bak. Ben başlamadım.
Nasıl çıkarttın Gaple'ı?
Bana bak artistik yapıyorsun. Yapma.
Demin sen de bana vurmaya çalıştın.
Bak.
Misklik attın. He, ne oldu öldün ya.
Hayır, misklik atmadım bak. Bir dakika abi, durur musun? Yerinde dur Allah için.
He. Durdum.
Enişte Gapple'ın efekti var mı?
He.
Var. Görüyorum şu anda var.
Var.
Onu bir sil. Onu bir sil.
Dur bekle 55 saniyesi var.
Ha, 55 saniye bekle.
Hatta dur efekt clear yapıyorum ha. Efekt clear BayTroll yaptım.
Gel.
Bak durduk yere vurdum başla dedim mi? Başla dedim mi? Fazladan bir tane niye vurdun sen bana?
Vururum. Vururum.
Tamam. Ben de altın elma yerim. Enişte yapıl yemedim.
Hayır ya, hayır ya, ama bak gittin bak. Ben küstüm.
Enişte yapıl yemedim.
Ben küstüm. Ben küstüm. Ben küstüm. Ben küstüm. Ben küstüm.
Enişte yapıl yemedim. Allah Allah.
Arkadaşlar nasıl benden nasıl korkuyor görüyor musunuz? Arkadaşlar yani.
Hayır enişte yapıl yemedim.
Bak vurma bana.
Vurma bana.
Hadi bakalım. Hadi güle güle. Kolaydı.
Sen gel tamam, son vs.
Basitti. Sıfır dert.
Son vs kabul mü?
Sıfır dert.
Son vs ama bak.
Hadi gel. Hadi gel.
Son vs ciddi ciddi. Bak gittin yine enişte yapılıymışsın.
Tamam gel.
Görüyorum. Perfectleri çıkıyor.
Birader HD yapılım yok bak. Bu normal yapılım var. HD yok.
Yine şeyim gitti.
E
Başlıyoruz tamam mı bak? Adam akıllı ama bak net. Bu sefer kazanırsam ölürsen hiçbir zaman bulaşmayacaksın bana.
E E
Söz mü? Söz mü? Söz mü? Hadi bak.
Al işte.
Bir daha bana bulaşırsan, artistik yaparsan.
Heh. Yine aynı muhabbetlere yine döndük.
Ya artık ben sana var ya bir daha mutluluk falan vermiyorum artık, yeter.
Sesin gelmiyor bu arada konuşuyorsan.
Nasıl sesim gelmiyor? Sesim nasıl gelmiyor? Geliyor. Şu an sesim geliyor mu? Sesim nasıl gelmiyor? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam ya, şeye gidiyordu. Bese gidiyordu. Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şu yorumlarda Sercan abinin noob olduğunu kanıtlayacak şeyler yazarsanız çok sevinirim.
Aynen aynen.
Kesinlikle noob olduğunu biliyorsun zaten.
Aynen.
Korkuyor, yok enişte yapılıyor, yok Apple yiyor, yok gidiyor zırh takıyor, yok kalkan falan.
Birader bak daha başlamadan başlıyorsun. Tamam mı?
Artistik yapıyorsun. Bir daha bana karışma abi.
Ağaçtan atarken vuruyorsun. Canımı yarım bırakıyorsun. Sonra bir de ağlıyorsun böyle.
Aynen. Bundan sonra da modluk vermiyorum. Sen görürsün abi. Evet arkadaşlar şu anda ekrana iki tane video çıkması gerekiyor. Beni izlemeye devam etmek istiyorsanız o iki videodan birine gidip beni izlemeye devam edebilirsiniz. Videolara like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmanızı dileğiyle. Bye bye.